Selam müze meraklıları. Hazır mısınız dünyanın dört bir yanındaki en acayip, en enteresan müzeleri keşfetmeye? İşte karşınızda ağzınızı açık bırakacak dört müthiş müze. İlk sırada İtalya'nın Torino şehrindeki Sinema Müzesi var. Sinema tarihine meraklıysanız bu müze tam size göre. İnteraktif sergileri ve dev gibi koleksiyonuyla sizi eski zamanlara götürecek. İkinci durağımız Hollanda'nın Amsterdam şehrindeki Rijksmuseum. Bu müze, Hollanda'nın altın çağından kalma süper önemli eserlerle dolu. Rembrandt ve Vermeer gibi ünlü ressamların tablolarını yakından görebilirsiniz. Üçüncü durağımız Güney Kore'nin Seoul şehrindeki DMZ Müzesi. Kore Savaşı'nı anlatan bu müzede hem savaşın acı izlerini hem de barış umudunu göreceksiniz. Biraz hüzünlü ama önemli bir müze. Son olarak Amerika'daki Roswell UFO Müzesi'ne gidiyoruz. 1947'deki meşhur Roswell olayını duymuşsunuzdur. İşte bu müzede o olaya dair her türlü belgeyi, fotoğrafı, eşyayı bulabilirsiniz. Uzaylılara inanmıyorsanız bile burası çok ilginç gelecektir. Müze gezmeyi sevenler, hadi bakalım.